Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, deneme çözümümüze başlayalım. Eski Türk devletlerinde Hatun'la ilgili yukarıdaki bilgilerden hangileri Hatun'un yönetimde söz sahibi olduğunun kanıtıdır demiş. Kurultaya katılması, elçi kabulünde bulunması, paralar üzerinde resminin bulunmasını vermiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar, eski Türk devletlerinde hükümdar eşine biz ne diyorduk? Hatun adı veriyorduk. Hatun'un e, kurultaya katılması, elçi kabulünde bulunması, hükümdara vekalet etmesi ve paralar üzerinde resminin bulunması e, bakıldığı zaman yönetimde etkili olduğunu bize ne yapar? E, gösterir arkadaşlar. Bunu kanıtlar. O yüzden cevabımız ne oldu? Her üçü de olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Yukarıdaki eşleştirmelerden, eşleştirmelerden hangisi hangileri doğrudur demiş. Baktığımız zaman Taç Mahal Babür Şahlara aittir. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Zafer Kuleleri Gaznelere aittir. Doğru. Damgan Mescid-i Cuma arkadaşlar bu ise Karahanlara değil kime ait? Büyük Selçuklu Devleti'ne aittir. Cevabımız ne oldu burada? bir ve iki olmuş oldu. üçe geldik. Aşağıdaki devletlerden hangisi Mısır'a diğerlerinden daha sonra hakim olmuştur diyor. Bakıldığı zaman Tolunoğulları, Eyyubiler, Memlükler, Akşitler, Fatimileri vermiş. Ee, arkadaşlar Tolunoğulları biliyorsunuz ki Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Ee, Eyyubiler, Akşitler, Fatimiler. Fatimiler zaten Türk değil. Ee, Memlükler arkadaşlar e, bakıldığı zaman Osmanlı'dan önce. Bakın son Osmanlı'dır Mısır'a hakim olan. Ondan bir önce, önce kimdir? Memlüklerdir. Biliyorsunuz ki Memlükleri Osmanlı Devleti yıkıyor. O yüzden cevabımız şıklarda verilenlerden ötürü Memlükler olmuş oldu. Dörde geldik. Aşağıdaki savaşlardan hangisinin Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda, Balkanlara yerleşmesinde etkili olduğu savunulamaz demiş. Çaldıran, ikinci Kosova, Niğbolu, Varna, Sırp Sındığı vermiş. Arkadaşlar Osmanlı Devleti biliyorsunuz ki Orhan Bey zamanında Rumeli'ye geçiyor. Sırp Sındığı Savaşı kaç yılındaydı? bin üç yüz altmış dört. Birinci Kosova Savaşı arkadaşlar onun ardından bin üç yüz seksen dokuz var. Niğbolu Savaşı bin üç yüz doksan altı. E, ondan sonra Varna Savaşı var bin dört yüz kırk dört. Ondan sonra arkadaşlar ne var? İkinci Kosova Savaşı var bin dört yüz kırk sekiz tarihinde. E, bu savaşlar Osmanlı'nın Balkanlara yerleşmesinde etkili olan savaşlardır. Zira bu savaşların tamamı Haçlı İttifakı'na karşı yapılmıştır. Çaldıran Savaşı ise bin beş yüz on dört tarihinde kime karşı? Safevilere karşı. Safevilere karşı yapılmıştır. Bu dördü kime karşı? Haçlılara karşı yapıldığından cevabımız ne oldu? A seçeneği olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik.
Osmanlı Devleti'nin Divan-ı Hümayun üyelerinden defterdarın görevleri arasında hangileri yer alır demiş. Önemli arkadaşlar. Fethedilen toprakları kaydetmek defterdarın görevi mi? Hayır arkadaşlar. E, kimin göreviydi? Bakıldığı zaman nişancının görevi. Fermanlara padişahın tuğrasını çekmek yine kime ait? Nişancının görevine aittir. Nişancı yazıyoruz buraya. Hazinenin gelir gider hesaplarını tutan kimdir? Defterdardır. Defterdar arkadaşlar. E, cevabımız ne oldu? Yalnız iki olmuş oldu. Defterdarın görevleri neydi? Kapıkulu ulufelerini dağıtır. Akçenin değerini korur. Hazine ile ilgili işlerde hüküm yazar. Hazinenin gelir gider hesaplarını tutar defterdar. Geldik altıya. Osmanlı Devleti'nde eğitim öğretim sisteminin temelini oluşturan medreselerde öğretim verilen bölümler arasında hangileri yer alır demiş. Baktığımız zaman Darül Hadis ve Darül Kurra vardır ama Darü, e, Darüşşafaka arkadaşlar yoktur. Darüşşafaka bin sekiz yüz altmış üç senesinde yoksul ve yetim çocukların eğitimi için açılan ve günümüzde de varlığını sürdüren bir kurumdur. E, o yüzden bunu alamadık. Cevabımıza ne oldu? bir ve iki olmuş oldu. Hangisi ikinci Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet ile ilişkilendirilemez demiş. Akşemseddin hocası zaten. Sahn-ı Sema Medresesi onun zamanında yapılıyor. Güzelce Hisar arkadaşlar Yıldırım Beyazıt zamanında Yıldırım Beyazıt zamanında yapılmıştır. E, Güzelce Hisar Anadolu Hisarı diğer adı. Fatih döneminde ne yapılmıştı arkadaşlar? Rumeli Hisarı. Rumeli Hisarı yapılmıştı. Diğer adıyla Boğazkesen Hisarı yapılmıştı. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Kanunname-i Ali Osman, Topkapı Sarayı bunlar Fatih dönemiyle alakalıdır. Geldik sekize. Avrupa'da, Avrupa'da sanayi devrimi sonucunda görülen ekonomik gelişmeler Osmanlı Devleti'ni olumsuz yönde etkilemiştir. Bu durumun sonuçları arasında durum, durumundan hangilerinin yer aldığı savunulabilir demiş bizlere. Yabancılara kapitülasyon verilmeye başlanması arkadaşlar çok çok önce, sanayi devriminden çok çok önce biliyorsunuz ki arkadaşlar, o yüzden bunu kabul etmedik. Osmanlı'nın siyasi çöküşü hızlanmış oluyor. Sanayi devrimi sonucunda ekonomik gelişmeler olumsuz etkilerse ne olur arkadaşlar? Bakıldığı zaman Osmanlı'nın siyasi çöküşü hızlanmış olur. Buna neden olmuş olur. Süveyş ve Don Volga Kanal projelerinin ortaya atılması ise on altıncı yüzyıldadır. Ee, sanayi devrimi biliyorsunuz ki bin yedi yüz elli bin sekiz yüz otuz yıllar arasını kapsar. O yüzden bunu da almadık. Cevabımız yalnız iki oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Aşağıdaki padişahlardan hangisinin döneminde yapılan düzenleme hareketlerinde batıdan yararlanılmıştır diyor bizlere. ikinci Osman, dördüncü Mehmet, dördüncü Murat, birinci Ahmet bunlar duraklama döneminin padişahlarıdır. Duraklama.
Üçüncü Ahmet ise gerileme dönemi. Gerileme dönemi padişah. Hatırlayınız, Avrupa'dan, Batı'dan arkadaşlar yaralanma ne zaman başlıyordu? Gerileme döneminde başlıyordu. Avrupa etkisi duraklama döneminde yok. Unutmayın. Burada cevabımız ne oldu? Üçüncü Ahmet olmuş oldu. Geldik onuncu sorumuza. Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyıldan itibaren Avrupa ülkelerine elçiler göndermesi durumlarından hangilerinin kanıtıdır demiş bizlere. Osmanlı Devleti'nin doğal sınırlara ulaştığının bunda bir alakası yok. Osmanlı Devleti'nin Avrupa'yı yakından tanımak istediğinden dolayı arkadaşlar elçi gönderiyor. Doğru. Avrupa, e, Osmanlı Devleti'nin teşkilatlanma çalışmalarına Avrupa'yı örnek aldığının hayır arkadaşlar. Osmanlı Devleti teşkilatlanma çalışmalarında Avrupa'yı örnek almıyor. Bu da yok. Cevabımız yalnız iki oldu. Geldik on bire. İkinci Mahmut döneminde ordunun fes ihtiyacını karşılamak amacıyla Feshanenin kurulması, Bakırköy'de bez fabrikasının açılması ve Osmanlı tüccarları için gümrük kolaylığı sağlanması uygulamalarıyla durumlarından hangilerinin amaçlandığı savunulabilir demiş bizlere. Yerli mal üretim artırılmak isteniyor arkadaşlar. Bakıldığı zaman doğru. İç borçlanmaya gidilmesi hayır. bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilallerinden, ihtilallerinden etkilenmemesi bu durumda söz konusu değildir arkadaşlar. E, zaten ikinci Mahmut döneminden sonra bir, e, sonraki bir gelişmedir bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri. O yüzden almadık. İkinci öncüldeki iç borçlanmaya gidilmesi ifadesi ikinci Mahmut'tan önce arkadaşlar, önceki bir durumdur. O yüzden kabul etmedik. Cevabımız da yalnız bir oldu. Geldik on ikiye. üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuzda ilan edilen Tanzimat Fermanı için hangisi söylenemez demiş. Sultan Abdülmecit döneminde ilan edilmiştir. Doğru. Hazırlanmasında Mustafa Reşit Paşa etkilidir. Doğru. Mısır sorununda Avrupa'nın desteğinin sağlanması amaçlanmıştır. Doğru. Unutmayınız arkadaşlar. Avrupa etkisi var mıdır? Vardır. Anayasal düzene geçilmiş midir? Hayır. Anayasal düzene bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esası ile birlikte geçeceğiz. Cevabımız o yüzden E seçeneği oldu. Geldik on üçüncü sorumuza. Meşrutiyetin ikinci kez ilan edilmesinde hangisi etkili olmuştur diyor bizlere. Arkadaşlar hatırlayınız. Birinci Meşrutiyet ve ikinci Meşrutiyet'te şöyle çizelim, ikiye ayıralım. Birinci Meşrutiyet'te Genç Osmanlılar, Genç Osmanlılar, Osmanlılar. İkinci Meşrutiyet'te ise İttihat, arkadaşlar İttihat ve Terakki Fırkası ve Terakki, Terakki Fırkası ne yapmıştır? Etkili olmuştur. Cevabımız ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza, on dörtteyiz. Balkan Savaşları Osmanlı Devleti'nde hangilerine neden olmuştur diyor. Demografik yapıda değişiklik yaşanıyor arkadaşlar. Göç e, yaşandığından dolayı sonucunda Türk milliyetçiliği güçlenmiş oluyor artık. Merkezi yönetimin saygınlığını kaybetmesi olmuş oluyor. Burada cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu.
Geldik on beşinci soruya. Aşağıdaki cemiyetlerden hangisi mandacılığı savunmuştur diyor bizlere. Kilikyalılar, Reddi İlhak, Müdafaa Hukuk, Mimmim. Arkadaşlar bu gruplar e, biliyorsunuz ki yararlı e, cemiyetlerdir. Yararlı. Yararlı cemiyetlerdir ama Wilson ilkeleri zararlı bir cemiyettir. Zararlı bir cemiyettir ve mandacılığı savunmuştur. Cevabımız o yüzden C seçeneği olmuş oldu. Amerika mandasını savunmuştur. Geldik on altıya. Sivas Kongresi'nin sonucunda gelişmelerinden hangileri yaşanmıştır diyor bizlere. Milli cemiyetlerin kurulması arkadaşlar bakıldığı zaman e, bunlar biliyorsunuz ki Sivas Kongresi'nden önce yaşanan bir gelişmedir. Damat Ferit'in istifaya zorlanması e, Sivas Kongresi'nin sonucunda olmuştur. Sultanahmet mitinginin, mitinginin yapılması ise yine Sivas Kongresi'nden öncedir. O yüzden cevabımız yalnız iki olmuş oldu. Biliyorsunuz ki Sivas Kongresi'nin sonucunda Damat Ferit e, istifaya zorlanıyor ve istifa ediyor. Onun yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kuruluyor. Bakın unutmayınız. Damat Ferit Paşa'nın istifa etmesinden sonra kurulan hükümet hangisidir gibi bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Kim kuruluyormuş? Ali Rıza, Ali Rıza Paşa hükümeti kuruluyormuş. Arkadaşlar bunu unutmayınız. İstanbul hükümeti ile Amasya görüşmeleri yapılıyor bunun sonucunda. Ali Fuat Cebesoy Batı Cephesi Komutanlığı'na atanıyor ve İrade-i Milliye Gazetesi çıkarılmış oluyor. Geldik on yedinci sorumuza. Bakalım sorumuz neymiş? Biraz geri alalım. İsmet Bey'e generallik rütbesinin verilmesi, Kafkas Cumhuriyetleri ile Kars Antlaşması'nın yapılması, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Başkomutanlık Kanunu'nun çıkarılması, Mustafa Kemal'in siz orada yalnız düşmanı değil milletin makus yani kör talihinde yendiniz sözünü söylemesini vermiş bize. Sorudan ne istiyor? E, eşleştirildiğinde hangi savaş dışarıda kalır demiş. İsmet Bey'e generallik rütbesinin verilmesi arkadaşlar birinci İnönü Savaşı'nda. Bakın buraya A seçeneğini yazdım. Gitti. Kafkas Cumhuriyetleri ile Kars Antlaşması'nın yapılması Sakarya Savaşı'nda. Diğer adı nedir? Subay Savaşı'dır. B şıkkı. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Başkomutanlık Kanunu'nun çıkarılması arkadaşlar hangi savaştaydı? Eskişehir Kütahya Savaşı'nda. E şıkkı da gitti. Mustafa Kemal'in siz orada yalnız düşmanı değil milletin makus talihinde yenileniz sözünü ise nerede söylemiştir? İkinci İnönü Savaşı'nda söylemiştir. Ee, hangi şık e, dışarıda kaldı? Rum Sındığı Savaşı, diğer adıyla Büyük Taarruz Savaşı. Büyük Taarruz Savaşı dışarıda kalmış oldu. Cevabımız C şıkkı oldu. Geldik bir diğer sorumuza. yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihli Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda yapılan ilk değişiklikle sorunlarından hangileri çözüme kavuşturulmuştur diyor bizlere.
Rejim, başkent, devlet başkanı sorunu vermiş. Arkadaşlar yirmi bir Anayasasında ilk değişiklikler yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte yapılıyor. Yapılan bu değişiklikler sonucunda rejim tartışmaları sona eriyor ve devlet başkanı sorunu da çözülmüş oluyor. Ankara'nın başkent yapılması Cumhuriyet'in ilanından öncedir arkadaşlar. Anayasa değişikliğiyle ilgili değildir. O yüzden cevabımız ne oldu? bir ve üç olmuş oldu. Geldik on dokuza. Hangisi bin dokuz yüz yirmi otuz yıllar arasında sağlık alanında yapılan çalışmalar arasında yer almaz demiş. Sağlık Bakanlığı'nın kurulması, Darül Aceze'nin kurulması. Darül Aceze arkadaşlar bin sekiz yüz doksan beş senesinde ikinci. Abdülhamit döneminde biliyorsunuz ki kurulmuştur. Cevabımız o yüzden B şıkkı olmuş oldu. Ankara, İstanbul, Sivas, Trabzon, Erzurum ve Diyarbakır'da numune hastaneler açılıyor. Umum Hıfzı Sıhha Kanunu çıkarılıyor. Verem, sıtma, kolera, veba gibi bulaşıcı hastalıklara karşı mücadele edilmiş oluyor. Geldik yirminci sorumuza. Türkiye'de bulunan ziraatçı, sanayici, tüccar ve işçi temsilcilerinden oluşan bin yüz otuz beş delegenin katılımıyla İzmir'de düzenlenen Türkiye İktisat Kongresi'nde Türkiye'nin başta ekonomi olmak üzere sosyal ve siyasi problemleri tartışılmıştır. Hangisi Türkiye İktisat Kongresi'nde alınan kararlar arasında yer almaz demiş bizlere bakıldığı zaman. Yabancıların kurdukları tekellerden kaçınılması kararı alınıyor. Sanayi, sanayinin teşvik edilmesi kararı alınıyor. Demiryolu inşaatının programa bağlanması var. Ekmek karnesi uygulamasına gidilmesi ise bin dokuz yüz kırk iki senesindedir. İkinci Dünya Savaşı sürecinde gel-, e, yaşanan bir gelişmedir. İsmet İnönü döneminde. O yüzden cevap değişik olmuş oldu. İş erbabına amele değil işçi denilmesi de gelmiş oluyor. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde yeni Türk alfabesi kabul, kabul edilmiştir. Hangisi yeni Türk alfabesinin kabul edilmesinden sonra okur yazar oranını artırma amacına yöneliktir demiş. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu soru E K P S iki bin yirmi bir, e, iki bin yirmi ikide E K P S iki bin yirmi ikide aynı soru çıktı. Bakıldığı zaman denemenin içerisinde de bu soruları görüyoruz. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Yani Türkiye genel denemelerinin ne kadar önemli olduğunu, e, vurgulamaya çalıştım. E, her bir soru önemlidir. Çıkmaya adaydır. Hangileri Cumhuriyet'in ilk yıllarında kullanılmıştır diyor bizlere. Hicri takvim, Arap alfabesi, Rumi takvim, bu üçü de arkadaşlar Cumhuriyet'in ilk yıllarında kullanılıyor. Daha sonra biliyorsunuz ki arkadaşlar, e, ne oluyor? Hicri ve, e, Rumi takvim yerini miladi takvime bırakacaktır. Harf inkılabı ile birlikte Arap alfabesi arka-, artık yok, e, arkadaşlar. O yüzden cevabımız A şıkkı oldu.
üç Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte din adamlarının ibadet yerleri dışında dini kıyafetlerle gezmeleri yasaklanmıştır. Bu uygulamadan kişilerinden hangileri muaf tutulmuştur diyor bizlere. Önemli bir soru arkadaşlar. Diyanet İşleri Baş- Başkanı, Fener Rum Patrik, Patriği, Hahampaşı, Aham, e, Hahambaşı daha doğrusu okuyamadım. E, bu üçü de arkadaşlar e, biliyorsunuz ki İslamiyet'in, Hristiyanlığın ve Yahudiliğin neyidir arkadaşlar? Bakıldığı zaman dini lider, liderleridir. O yüzden bu üçü de muaf tutulmuştur. Geldik bir diğer sorumuza. Atatürk'ün bizde ruhbanlık, özel bir din adamları sınıfı yoktur. Hepimiz eşitiz ve dinimizin hükümlerini eşit olarak öğrenmeye mecburuz. Her kişi dinini, din işlerini, imanını öğrenmek için bir yere muhtaçtır. Orası da okuldur sözü ilkelerinden hangileriyle ilişkilendirilebilir demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar eşitiz kavramından halkçılığı, bakıldığı zaman her kişi dinini, din işlerini, imanını öğrenmek için bir yere muhtaçtır. Buradan da laikliği ama bağımsızlık, e, bağımsızlıkla alakalı bir durum söz konusu değildir burada. Cevabımız bir iki oldu. bin dokuz yüz otuz iki otuz dokuz yılları arasında Türk dış politikasının kapsamında hangisi yer almaz demiş bizlere. Bölgesel paktlara katılıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Akdeniz Paktı, Sadabat Paktı. Doğru. Musul sorunu çözmek. Arkadaşlar Musul sorunu bin dokuz yüz yirmi altıda İngiltere ile imzalanan hangi anlaşma? Ankara Anlaşması ile birlikte çözülmüş oluyor. Kaç yılında? bin dokuz yüz yirmi altı yılında. Bize e, tarih aralığında verilen süre içerisinde bu çok çok öncedir. O yüzden cevap B şıkkı oldu. Cemiyeti Akvam arkadaşlar diğer adı Milletler Cemiyeti'dir. bin dokuz yüz otuz iki. Hatay sorununu çözmek arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki Hatay sorunu e, bin dokuz yüz otuz dokuz senesinde tamamen çözülüyor. Anavatana katılıyor. Boğazların statüsü değiştirmek de bin dokuz yüz otuz altıdır. Arkadaşlar cevabımız ne oldu? B şıkkı oldu. Geldik yirmi altıya, hangisi doğru değildir demiş. Türkistan doğumlu olup Basmacı Hareketi içinde yer alan ünlü Türk tarihçisi Zeki Velidi Togan'dır. Doğru mu arkadaşlar bu bilgimiz bakıldığı zaman? Evet, doğrudur. Almanya, Fransa, İngiltere, İtalya, Belçika, Polonya, Çekoslovakya arasında bin dokuz yüz yirmi beşte Locarno Anlaşması imzalanmıştır. Doğru. Almanya'nın Fransa'yı işgalinden sonra Almanya'ya karşı yapılan mücadelelerde De Gaulle liderlik yapmıştır. Doğru mu? Doğru. Doğu bloğu ülkeleri arasında askeri alanda işbirliği yapmak amacıyla NATO değil, Varşova Paktı. Varşova Paktı kurulmuştur. Cevap değişik olmuş oldu. bin dokuz yüz elli beş senesinde hatırlayınız kuruluyordu. Bağlantısızlar Hareketi Bandung Konferansı ile başlamıştır. Doğru.
Geldik son sorumuza. Perestroika yani yeniden yapılandırma ve glasnost açıklık politikalarıyla bütünleşmiş Rus lider hangisidir arkadaşlar? Mihail Gorbaçov'dur. Cevabımız Gorbaçov olmuş oldu. Evet, bu sorumuza birlikte yirmi yedi adet arkadaşlar soruyu çözmüş olduk. Denemeyi bitirmiş olduk. Bir sonraki denememizde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.